Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme engellinin Apple dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görme engellinin Apple dünyasının çok değerli takipçileri, kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlerle bugün özel Günlerde arkadaşlarınıza, akrabalarınıza mesaj gönderebileceğiniz içinde hazır mesajların olduğu bir uygulama tanıtacağım. Ama o anlatıma geçmeden önce görme engellinin Apple dünyası ailesi olarak yeni yılınızı kutluyor. Yeni yılda sizlere sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyoruz. Şimdi geçebiliriz anlatıma. Alt çizgi mesajlar, alt çizgi ve alt çizgi uygulama bu arkadaşlar tıklıyorum. Alt çizgi mesajlar, alt çizgi ve alt çizgi bu baştaki düğme uygulama geliştiricisinin sosyal medya hesaplarını gösteriyor. O yüzden hiç içine girmeme gerek yok. Hazır mesajlar ve bilmeceler. Mesajlar, görüntü. Evet, burada mesajlar bölümü var. Bunlar yazılı mesajlar. Resimli mesajlar, görüntü. Burada ise fotoğraflı mesajlar yer alıyor. Bilmeceler, görüntü. Burada ise bilmeceler yer alıyor. Az sonra hepsine tek tek geleceğim. Diğerleri görüntü. Diğerleri dediği yerde ise bu uygulama geliştiricisinin diğer Uygulamalarını bize gösteriyor değerli arkadaşlar. Şimdi mesajlar bölümüyle başlayabiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar bu mesajlar başlığı altında 21 tane kategori var. Ben size hepsini dinleteceğim ve sonra daha sonra yani bir e, ee, kategoriye rastgele girip mesajlarına bakacağız. Ana başlıklar. Başlık. Birinci anneler günü mesajları okumak için tıkla. İkinci babalar günü mesajları okumak için tıkla. Üçüncü doğum günü mesajları okumak için tıkla. Dördüncü kandil mesajları okumak için tıkla. Beşinci kurban bayramı mesajları okumak için tıkla. Altıncı ramazan bayramı mesajları okumak için tıkla. Yedinci cuma mesajları okumak için tıkla. Sekizinci yeni yıl mesajları okumak için tıkla sözler, özlü, okumak için tıkla. 10. Asker mesajları, okumak için tıkla. 11. Aşk mesajları, okumak için tıkla. 12. Ayrılık mesajları, okumak için tıkla. 13. Kara Kartal mesajları, okumak için tıkla. 14. Sarı Kanarya mesajları, okumak. 15. Cimbombom mesajları, okumak için tıkla. 16. Dostluk mesajları, okumak için tıkla. 17. Komik. 15. Cimbombom. 17. Komik mesajlar, okumak için tıkla. 18. Özel mesajları okumak için tıkla. 19. Yalnızlık mesajları okumak için tıkla. 20. Sevgi mesajları okumak için tıkla. 21. Sevgililer günü mesajları okumak için tıkla. Evet kategorilerimiz böyle arkadaşlar. Şimdi ben yeni yıl mesajları başlığına gireceğim mesela. Dördüncü kandil mesaj, sekizinci yeni yıl, 7. Cuma 8. Yeni Yıl Mesajları bu başlık altında yeni yeni yıl mesajları yer alıyor arkadaşlar. Bu arada sizler de bu videomuzun altına yeni yıl mesajlarınızı yorum olarak gönderebilirsiniz. Bunu da hatırlatalım. Mesajlar. Başlık. Yeni yıl 1 okumak için tıkla. Yeni yıl 2 okumak için tıkla. Yeni yıl okumak için tıkla. Yeni yıl 4 okumak için tıkla. Yeni yıl 5 okumak için tıkla. Yeni yıl 6 okumak için tıkla. Yeni yıl 7 okumak için tıkla. Yeni yıl 8 okumak için tıkla. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Mesajlar. Başlık. Yeni yıl 9 okumak için tıkla. Yeni yıl 10 okumak için tıkla. Yeni yıl 11 okumak için. Yeni yıl 12 okumak için. Yeni yıl 13 okumak için tıkla. Yeni yıl 14 okumak için tıkla. Yeni yıl 15 okumak için Gibi gibi. Şimdi biz buradan yine rastgele bir tanesine tıklayalım. Mesela bunu tıklayalım hatta. Yeni Yılı 15. Başlık. Düğme. Yeni Yılı 15. Yeni yılın en güzel saatleri sizlerle olsun. Tek derdiniz mutluluk olsun. Evet. Mesaj bu. Paylaş. Evet. Buradan paylaş diyerek mesajınızı istediğiniz yerde paylaşabiliyorsunuz. Başlık. Şu anda bana paylaşma seçeneklerinin olduğu ekranı getirdi. Mesela messages Çekil. dediği zaman normal mesaj olarak gönderiyor. Kitap -ah daha fazla. Gibi gibi burada seçenekler yer alıyor değerli arkadaşlar. Geri diyelim. Şimdi bir de resimli mesajlar kısmına bakalım. Burada ise adından da anlaşılacağı gibi fotoğraf şeklinde mesajlar yer alıyor. Ana başlık. Yine burada Görün. da başlıklar var. Cuma için burada 8 başlık var. 6. Mevlid kandili mesajları okumak için tıkla. 6. Mevlid kandili mesajları okumak için tıkla. 7. Regaib kandili mesajları okumak Sekizinci Miraç Kandili 8. Mi? Miraç kandili mesajları okumak için tıkla. Nespresso. Evet. 6, 4, 3, 2, Yine bir, bir tanesine girelim. Tıkla. Anabaş. 1. Cuma mesajları. Değil mi? Evet. Burada şimdi Cuma mesajları geliyor. Mesajlar. Baş. Cuma mesajları bir okumak için tıkla. Mesela buna tıklayalım. Şu anda bu fotoğraf şeklinde arkadaşlar. Ama Fotoğraf betimleme uygulamaları Singay olsun Envision e, Süpersense gibi uygulamalarda e, Yardım alarak Bu fotoğrafları okuyabilirsiniz. Cuma mesajları bir. Paylaş, paylaş. Buradan paylaş deyip Başlık. Önce Fotoğraf Okuma uygulamasına bu fotoğrafı götürüp buradan okuyabildiğiniz gibi daha sonra da yine tıpkı yazılı mesajlardaki gibi buradan paylaşabiliyorsunuz istediğiniz yerde. Gibi gibi. Ayrıca fotoğraf betimleme uygulamaları ile ilgili anlatımlarımız da kanalımızda mevcut. Onlara da bakabilirsiniz eğer bu uygulamaları nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız. Fotoğraflı mesajlar da böyleydi. Şimdi geldik. Eğer birbirinize bilmece sorup eğlenmek istiyorsanız bu başlıkta bilmeceleri inceleyeceğiz. Burada 3 farklı başlık var değerli arkadaşlar. 2 tanesinde 30'ar tane bilmece var. Bir tanesinde 22 tane yanlış hatırlamıyorsam ee, bilmece var. Klasik bilmeceler 4 okumak için tıkla. Burada tek tek gidiyor. Klasik bilmeceler 5 okumak için tıkla. Klasik bilmeceler 4 okumak. Klasik bilmeceler 3 okumak için tıkla. Klasik bilmeceler 2 okumak için tıkla. Klasik bilmeceler 1 okumak için tıkla. Klasik bilmeceler 2 okumak için tıkla. Mesela 2'ye tıklayalım. Yazım yapar evet, döme. bilmece bu. Bir saniye, bir kez daha okuyalım. Klas yazım yapar evet, bilmecemiz bu. Göster, paylaş. Döme. Bu paylaş butonuyla yine paylaşma seçeneklerini açıp istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Göster. Göster dediğimizde ise cevabı görüyoruz. Göster. Evet, cevap kırlangıçmış arkadaşlar. Bu şekilde bilmecelerle de eğlenceli dakikalar geçirebilirsiniz. Bir de şu hatırlatmayı yapalım. Bildiğiniz güzel bilmeceler varsa yine bu videonun altına yorum olarak yapabilirsiniz, gönderebilirsiniz. Pekala değerli arkadaşlar benim sizlere bu uygulama ile ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi. Beni buraya kadar izlediyseniz dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Başta da belirttiğimiz gibi görme engellinin Apple dünyası yönetimi platformu olarak tüm takipçilerimizin yeni yılını kutluyor. Yeni yılda size sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyoruz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı bulduysanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatıma kadar kendinize iyi bakın, hoşçakalın.